I got this feeling inside my bones. Off from my city. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. Feel that hot blood in the lead. Come on, like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when
Ve karşınızda kulübümüzün misafir ilişkileri müdürü Tolga Bey.
Evet. Veda zamanı. Bir devir sona eriyor.
Veda zamanı.
Hepimiz üzülüyoruz. Muhtemelen sizler de üzülüyorsunuz ama inşallah daha güzel yerlerde görüşmek dileğiyle diyorum.
<laughs> Sağ ol.
Kayihan Bey'e.
Kapıdan giriyoruz. Son günleri çekiyorum. Hoş bulduk. Burası kuaförümüzdü. Orası da erken kapananlardan. Sanda Spa. Kullanmasam da herkes memnundu. Buradan açık havuza çıkıyoruz. Bugün felaket bir fırtına var burada. Şezlonglar toplanmış bir tarafa. Eskiden şu blokların olduğu yere otomobil park ediyordum. Burası ilk açıldığında. Sonra Ağaoğlu blokları dikildi. Zaten trafik de yoktu. 10 dakikada Erenköy'den geliyordum Ataşehir'e. Şimdi nerede? Burası San Vital. Solaryum. Üst kat sinema ve lokantalara çıkan asansörlerimiz. Burası müşteri ilişkileri. İlk kayıtlar buradan alınıyordu.
Soyunma odalarına geldik. Burası kapalı havuzumuz. Ayhan Hoca orada bekliyor. Sarp Hoca burada.
Kayıcım ne haber?
Ayhan Hoca burada. Bu da bizim minik sevimli havuzumuz. Bu arada benim kapalı havuz üyeliğim olduğu halde bir kere bile buraya girmedim. Böyle de bir istatistiğim var yani.
Açık havuza girdin mi?
Açık havuza da senede 3-5 kere girmişliğim var yani.
Hatıra mı?
Hatıra çekiyorum. Soyunma odası. Var mı donla gezen? Giriyorum böyle. <laughs> İyi, şansıma donla gezen yok. 232 nolu ve 231 nolu dolaplar. Buhar odalarımız, sauna. Saunada kimse var mı? Yok. Şöyle gördüğünüz gibi şok duşları. Bu dinlenme odamız. Jacuzzi'miz var. Haydi bakalım spora. Ne haber Sonay? Kameraya çekiyorum. Artık kayıttayız bugün böyle. Son şey ya. Hadi görüşürüz.
Evet, buradan başlayalım. Pimpon alanımız. Pimpon oynuyor arkadaşlar. Squash kortu 1. Squash kortu 2. Squash kortu 3 ama orada artık functional yapılıyor. Burası da Seko kafemiz. Functional alanı. <clears throat> Kickbox dersleri ve functional dersleri burada veriliyor. Eskiden squash'tı, sonradan bu şekilde dönüştü. Ve burası da hayatımın geçtiği basket kortu. Bura en son yapılan kort. Burası da ilk kortumuz. İlk yapıldığında şu görmüş olduğunuz metal çerçeveden itibaren göstereyim. Buradan itibaren cam duvar vardı. Cama yapıştırdık. Sonradan kaldırıldı. Çok kupa kaldırmıştım var burada. 3 numaralı stüdyomuz. Torbalarımız. Bunlar da Butibare barları. Herhalde burada Didem'in yüzlerce videosunu çekmişimdir. Şimdi Cycle stüdyosuna doğru yol alıyoruz. Ha, bir pimpon da burada var. Sol tarafta gördüğünüz özel pilates derslerine verildiği salon. Şu anda hala ders var. Neslihan Hoca ders yapıyor hatta. Burası da Cycle stüdyomuz. Spinning bike ya da cycle. Burada da bayağı bir ter dökmüşümdür yani. Erhan Hoca buradayken onun dersini çok severdim. En çok onun dersine girerdim.
Burası diğer stüdyo. Pazartesi günleri ders burada oluyor. Didem'in Zumba dersi. Çarşambaları ise diğer stüdyo 3'te. Bu stüdyoyu daha çok seviyorum zira böyle bir manzarası var. Ne yazık ki bugün hava çok kötü ama yarın da muhtemelen çekim yapacağım. Onlarla beraber birleştiririm artık son videoyu. Üst kattaki sinemaların afişleri. Burası da sessiz alan. Sadece kardiyo var. En çok kullandığım koşu bandım. Bunun ekran gitmiş şu anda ama bu havuza bakarak az koşmadık. Hillside Sports Team. Ve benim biricik sevgilim. Şimdi gym'e giriyoruz. Ana gym. Sağ tarafta yine kardiyo bölümü var. Ben genelde ilk gelir gelmez yaptığım harekete gidelim. Burada akşamları DJ olurdu. Fakat şimdi o da artık ayrıldı işten.
<clears throat> Burası eğitmenler deski. Şu anda Emre Hoca'yı görüyorsunuz.
Çok yoğun arkadaşlar. <laughs> Yorgunuz biraz. Sevgiler.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok. Şimdilik kafamız biraz boş tabii. Kapanacağı için. Yarın biraz daha şey olacak.
İnşallah yarın gelirsem
Kapanacağı son gün olduğu için biraz daha duygusal olur yarın. Yarın da gel. O zaman daha güzel videolar çekeriz.
<laughs> sen o zaman hazırlan. <laughs>
Tamam.
Burası serbest ağırlık bölümümüz. Şu anda biraz karışmış. Evet. Her kuvvetli yağmurda aktığı gibi tavan yine akıyor.
Daha 51 saniye.
Benim yeğenler Minecraftçı. Sürekli Minecraft videoları çekip koyuyorlar.
Tabii tabii. Tabii tabii. Böyle başlıyor çünkü. Hi guys. <laughs> Böyle başlıyor tam böyle.
Ama bu aralar o yaştaki çocukların şeyi o YouTube kanalı olmuş.
YouTuber.
Duş jeli, şampuan, saç kremi. Sebil. Evet, antrenman bitti. Antrenman sonrası hanımla buluşmaya Sosa'ya çıkıyoruz şimdi. Bugün artık video vakti. <laughs> Çekiyorum her yeri.
İyi akşamlar. Sosa. Şurada DNR Corner vardı, o da kapanmış. Starbucks'ımız. Burada da Burger House'umuz var. Bu alanın sağ ve sol tarafı da sinemalar. Yemekten sonra da oraya gideceğiz. Yine havuz manzaralı. Ah ah, Acer'le ne çok kahve içtik burada havuza bakarak. Işıklar bile kapatılmış şu anda, hiçbir şey gözükmüyor.
Bir yerler. Sen ne yapıyorsun hayatım?
Video.
10 senedir gelmişiz yeter. Özbekler o yüzden şimdi bırak. Yoga pilates bir yer bulursam.
Evet, çok romantik bir yemek yiyoruz burada Sosa'da. Sosa'da son yemeğimiz olabilir ama arkadaş telefonu elinden bırakmıyor bir türlü.
Seninle son yemeğim olmayacağı için. Seninle her yemek güzel kocacığım. Ne oldu?
Nezi hocam? Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ne diyeyim ya, ne diyeyim.
<laughs> Yarın geliyorsun değil mi? Yarın görüşürüz o zaman. Hadi hoşça kal.
Altı ne? Altı öteki tarafta mı? Öteki taraftaymış hayat. Evet, Star Wars.
Star Wars. Sen gidiyorsun, ben seni takip ediyorum. Son kez giriyorum. Merhaba. Kolay gelsin. Bugün son gün.
Baştan da programda böyle hareketi göster, tamam mı hani?
Burayı unutmamak için.
Ha?
Burayı unutmamak için alıyorum.
Ah kıyamam, duygusal böcek ya. Öpüyorum seni canım. Gidiyorum, cadde tarafına gelince ben sana Instagram'dan falan DM atarım. Oralarda insan yemek falan yeriz. Canım benim.
Tabii ki seni çekeceğim. Hillside'a ilk gelen son çıkan hoca. Bir de ikiniz.
Neslihan var.
Sadece ikiniz.
Evet.
Bunlar açtılar salonumuzu. Ne yazık ki kapatıyorlar.
Şimdi
Evet, kulübün son gününde Sosa'daki son yemeğimizde Kemal'e teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim.
Kemal valla çok harbi çektin ya. Helal et hakkını ha.
Helal olsun.
Çay şöyle olsun, yemek böyle olsun.
Afiyet olsun.
Aslında Kemal'in sesi böyle değil.
Evet, daha güzel. Daha çekici buluyorum.
Daha naif bir çocuk. Sesi de daha kibar aslında.
Afiyet olsun.
Ceylan bir şey söylemek istiyorum son günle ilgili hayatım.
Ben sözün bittiği yerdeyim şu anda. Çok moralim bozuk. Eve de gitmek istemiyorum. Kar yağıyor.
Kendimi kapıya bağlayacağım diyor.
Kendimi kapıya zincirleyeyim, vazgeçsinler diyorum. <laughs>
Yalnız sana bir şey Ben valla buradaki anılarımı böyle iki kelimeye sığdıracak kadar konuşamıyorum.
Yüzeysel değilsin.
Yüzeysel değil, evet.
Neslihan Hoca konuşacakmış şimdi. Kameraya ne demek istersin?
Bir hafta şey oldu.
İdil Hoca ile beraber kulübü açıp kulübü kapayan hocamız.
Aynen öyle. Yani ömrümüz burada geçti. Gençliğimiz burada geçti.
Küçücük kızdım ben eskiden.
Küçücüktüm ya. Yani okula giderken otobüsten indim.
13 sene.
Buraya geldim ve hala buradayım. Ya. Her şey çok
İşte bunlar benim canlarım. Ne yazık ki biz evet kulübü ben işte biri kimleri 2010 senesinde, ben 2007 senesinde. Benim 8. 9. senem, Mehtap'ın 11. senesi, değil mi? Neslihan 13. senesi. Kapatıyoruz. Biz hep Hillside'ın güzel kızları olarak kalacağız.
Gözlerimdeki kıskançlığı
Biz hiç bozmadık arkadaşlığımızı. İlk gün gibiyiz. Böyle bitireceğiz işte. Seviyoruz sizi. Oh yeah. Şimdi fotoğraf çekeceğiz. Dışarı çok güzel kar yağıyor.
Hadi yerinizi alın.